Tamam, isminiz kaydoldu.
Şu da sizin.
Yeterli. Nefes alışım bile değişiyor.
Ya ben zaten niyet ettim. Bu da vesile oluyor aslında.
Burada da sigarayı ilk bıraktığınız dakikadan ve 10 yıla kadarki böyle kazançlarınızı yazan güzel önerilerimiz var.
İsmim Yaşar Yılmaz, İnsan Kaynakları Eğitim Daire Başkanlığı'nda görev yapıyorum. Bu uygulamayı belediyemiz bünyesinde çalışan personellerimiz için geliştirdiğimiz yeni bir etkinlik. Sigarayı bırakmak isteyen tüm personellerimizi testlerini alıp ölçümlerini yaparak tüm personellerimize yönelik hazırladığımız bir proje. Tüm personellerimizi davet ediyoruz buraya.
Nefesini tutana kadar üfle.
Bu projeyi bize sunanlara çok teşekkür ediyoruz.
Yani nargile böyle bir şey aslında.
Çok iyi bir şey yaptılar.
Tütünle arasındaki farkı.
Daha önce zaten ben bırakmayı düşünüyordum.
Sigaranın kaç çıkabilir?
Bu vesile oldu.
Tamam, okey.
Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Ama nargile gıda çekişlere
Sağ olun.
Merhabalar, ben Yeşilay Danışmanlık Merkezi'nden Sosyal Hizmet Uzmanı Zehra. Bizler bugün belediyemizin katkılarıyla burada çalışanlarımıza tütün bırakma konusunda destek olmak için geldik. Bizler Yeşilay Danışmanlık Merkezi olarak 5 bağımlılık alanında çalışıyoruz. Sigara, alkol, madde, kumar ve teknoloji. Bırakmak isteyen danışanlarımız olursa bizlerden tamamen gizlilik esaslı ve ücretsiz bir şekilde destek alabilirler. Aynı şekilde diğer bağımlılık alanlarında da eğer danışanımız gelmek istemiyorsa aileleriyle de bu sürecimize başlayabiliyoruz. Yerimiz Honda Kavşağı'nda Konya 1. Etap Konteyner Kenti'nin hemen yan tarafında. Dediğim gibi ücretsiz ve gizlilik esaslı bir şekilde her zaman psikolojik destek, psikososyal destek vermeye hazırız.